Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Bugün sizlerle Ben on futbol oyunumuzu oynayacağız. Oyunumuza takımlar kuracağız. Takımlar neler neler yapacağız. Oyunumuza hiç sizi bekletmeden oyunumuza giriş yapıyoruz. Oyunumuza giriş yaptık. Şimdi şu an dönüşüyoruz. Şu an penaltı çekeceğiz. Sevgili izleyiciler, evet, oyun bize penaltıyı nasıl çekeceğimizi bize yol gösteriyor. Okey diyoruz. İlerle diyoruz. Yemedi. Kalecimiz bayağı iyiymiş ya.
Sonra da bir tane yedi. Nasıl olabilir ya? Yerine topumuz geliyor. Şöyle. Oyun bize, oyun bize biraz daha yardımcı oluyor. Mesela oyun bize nasıl yardımcı oluyor? Şimdi, eee, şimdi futbol topunu bize şuraya atmamızı istiyor. Şuraya attığımız zaman artık şey puan kazanıyoruz.
Kalecimiz biraz daha iyi söylenebilir. Şu an başka bir karakterimize devam edeceğiz.
Okey diyoruz. Karakterimizi ateş topu seçiyoruz. Şimdi burada bulunan rakiplerimiz var. O rakiplerimize alt edeceğiz. Ateş topu, sen bunu yapmalısın. Evet, tutuyoruz. Atıyoruz işte kenara. Şurada. İyisin bayağı demek ha. Şunu tut bakayım. Bu. Güzel. Şimdi sevgili izleyenler, şimdi burada şu e, karşı takımımız şuradan bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Şimdi tam sola gideceği anda topu penaltıyı çekiyoruz. Bekliyor. Şimdi şu an gene sağ sol sağ sol sağ sol. Şimdi bu e, bunun hangi yöne doğru topu e, uzanacağı bize yol gösteriyor. Şimdi şu an sağ yapıyor. Tamam.
Şu an bir daha gidip geliyor. Atıyor. Her gittikçe bizi çözmeye çalışıyor. Tabi biraz daha. Ee, geliyor. Demek ki öyle ha. Şunun tadına bak. Yine mi direkt ya?
Sevgili takipçiler, oyunumuzun sonuna geldik. Oyunumuz nasıl indireceğiz hakkında YouTube açıklama kısmında bırakıyor. Oraya rahat bir şekilde oyunumuzu oynayabilirsiniz. Ben on başka oyunlarla görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki Ben on oyunlarla hoşça kalın.